Silifke'nin Çatak Köyü'nün obasında vahşice öldürülen Yılmaz Kılınç cinayetini konuşmayı sürdürüyoruz. Kızı Mercan burada. Rukiye bu arada az önce onu Orhan Bey'le konuştuk. Rukiye Ömer'e o kadar çok güveniyor ki. O kadar çok güveniyor ki burada sürekli Ömer'in yönlendirmeleriyle hareket etti. Ömer ben yayında gördüm dedi, aslında öyle değildi biliyorsunuz. Sonra oraya gidip belki de daha öncesinde de Ömer'in akıl vermesiyle Rukiye hareket ediyor. Çok abilerini çok fazla dinleyen, onları çok dikkate alan bir kadın değil Rukiye. Ama özellikle Ömer'i çok hatta o görüntüleri Hakan hemen getirebilirse birazdan ekranlara. Hakkı Bey konuşacağım sizinle. Yani bütün şeyi derdi tasası Ömer. Ömer onu yönlendiriyor. İşte Ömer'in gözünün içine bakıyor. Yani baksanıza şu görüntülere. Yani gerçekten Rukiye ve Ömer arasında bir şeyler var. Bu ilişki babanızın işte öldürülmeden önce başlama olma ihtimali de güçlü gibi duruyor. Şimdi Rukiye bize demişti ki benim kocamın silahı yok. Hiç kocamın silahı olmadı. İki tane silahı vardı, o da Murat'ın silahıydı. Sonra ne oldu bilmiyorum diyor. Ama Hakkı Bey öyle değil diyor. Hakkı Bey, siz Yılmaz Hoca'nın barakasına ne zaman gitmiştiniz hatırlıyor musunuz? Cinayetten ne kadar süre önce?
Ya şimdi ben doğru düzgün o 10 yıl aradan zaman geçtiği için doğru düzgün olayları hatırlayamıyorum.
Aha.
Sadece hatırladığım ben anlatayım. Siz şimdi orada öyle söylüyorsunuz ki sanki ben Yılmaz Hoca'nın, Yılmaz Hoca'nın diyeyim artık, hoca demeyeyim de hoca diyeyim yani. Öyle ben de Yılmaz Bey diyelim mesela.
Yılmaz Bey'in diyelim.
3-4 defa gittim. Öyle bir arkadaşlığımız, samimiyetliğimiz oldu ama öyle.
Yok yok, hayır öyle bir şey söylemiyoruz. Biz sizi neden önemsiyoruz? Çünkü bugüne kadar Yılmaz Hoca'nın silahını orada gördüm diyen, çok net bir şekilde gördüm diyen tek kişi sizsiniz.
Ha.
Korkmayın yani, biz size çok önemli atfetmiyoruz ama vicdanlı davranıp konuştuğunuz için de tebrik ediyorum ben sizi.
Yok.
Rahat ol Hakkı'cığım yani. Rahat ol, problem yok. Evet. Çok samimi olduğunu onun yani sonuçta zaten yaş farkı da var.
Yok şimdi.
Ne olabilir ki yani şey o kadar çok şey dedi ama 2-3 kez girmişsin gitmişsin ve bir şeyler görmüşsün.
Ha, doğru.
Gördüğün şeyleri anlat bana canım.
Şimdi ben sana en son gittiğimi anlatayım. Yılı, tarihi kesinlikle hatırlamıyorum. Şimdi bu aylardı, bahar aylarıydı gittiğim. Bu Bozağaç mevkisinden gittim.
Tamam. Evet.
Motosikletimle gittim, tek gittim.
Hı hı.
Orada vardım, bir kişi sıradaydı. Benden önce bir kişi gelmiş, bir taksi gelmiş, bir aile gelmiş.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam Gavaklıydı o aile ama Silifke'de oturuyor.
Tamam.
Silifke'de oturuyorlardı. Orada işte Yılmaz amca ardıcın dibinde işte onlara bir şey anlatıyordu. O ailenin bir kızı vardı. Benim yaşıtlarımda o esnada dışarıda.
Evet.
O aralarda geziliyordu. Onunla biraz sohbet ettik, konuştuk falan. Kızın annesi babası Yılmaz amcanın yanındaydı. Ardıcın dibindeler diyeyim artık. Oradan onlar işte bir bayağı biz yarım saat 40 dakika onları bekledik artık bir aile meselesi varsa neyse de.
Onlar gittikten sonra biz işte Yılmaz amca merhabalaştık falan filan, az üşüdüm gibi falan filan dedi. Eğer hatırladığım kadarıyla bu.
Tamam.
Oradan Yılmaz, oradan biz bu zaten bu adam tek başına mümkün yok yürüyemiyordu. İşte değneği biraz aksıyordu, maksıyordu. Özellikle bir bacağı mümkün yok kıpırdamıyordu. Yani bizi böyle arabaya indirirken bindirirken diyeyim artık.
Evet.
2-3 kişi olursa indirip bindiremiyorduk hocayı diyeyim artık.
Tamam.
Oradan bir üşüdüm dedi, eve geçelim dedi. Eve geçtik, o yatağı vardı işte.
Hı hı.
Yalnız şey divan yani, divan o zaman böyle sökenirdi, rahmetli diyeyim artık, sökenirdi. Orada biz bunu zor zorla yatağa kaldırdık.
Hı hı.
Rukiye ile beraber kaldırdık. Kaldırdığımız esnada böyle tek kırma namlu böyle bükülmüş tüfek vaziyette. Ama yeniydi. Ben normalde tüfekten anlarım. Yani az çok bu 15-16 yaşından beri o Ömer kadar olmasak da onlarda şov mo yapmasak da anlarım tüfekten.
Hı hı.
Tek kırma böyle bükülmüş vaziyette böyle o kundak diyorlar artık. Orası böyle gıcır gıcır parlıyordu.
Daha yeni demek.
Öyle elime melime almış herhangi bir bakmadım ama namluya baktığım zaman 12'likle 16'nın arasında fark olur. Normalde fişekte de fark olur. Namluda da fark olur. Birbirinden ince kalın olur.
Hakkı, ben silahı nerede gördüğünü tam anlamadım. Nerede gördüm dedin?
Divanın
Divanın altı içinde mi gördün? Anlamadım.
Yok. Rahmetlinin başucunda.
baş.
Başucunda.
Başucunda böyle zaten orayı iyice şişirmişlerdi, şişiriyorlardı. Yani biraz böyle beli dik dursun diye böyle yatık vaziyette durmuyordu. Genelde sökenik duruyordu.
Evet.
Oraya 3-5 tane böyle yastıktır, çapıttır dolduruyorlardı oraya biraz dik durabilsin diye. Oradaydı tüfeği yani en son gördüğümde.
Hemen başucunda duruyordu yani hemen silah.
Evet, evet, evet.
Peki
Öyle çok bir el öyle çok bir açık bir yerde değil de çok da bir karaltı bir yerde değildi aslında.
Şu şekil
Benden önce
bir dakika, bir Mercan bir tarif ediyor.
düşünürsek Didem abla.
Bir görelim Mercan.
Şu şekil şöyle yastık, yüksek yastık koyardı.
Bir dakika. Bir dakika görelim. Ha. Aha.
Şu şekil şöyle, çünkü bacaklar da şöyle uzanır. Şurada bir boşluk var ya, bu boşluğa koymuş adam.
Ha.
Adamın tarif ettiği öyle.
Doğru. O zaman sen doğruyu bildiğine göre doğru yeri tarif ediyor. Yani öyle bir yer var barakada.
Evet, barakada üşümüş babam. İçeri kapalı olan yere geçelim demiş adam. Öyle diyor bak şu anda.
Kapalı olan yer mi yoksa o yatağın olduğu yer mi? İçerideki bir kapalı bir yer var.
Abi dışarıdaki talfarda değildi değil mi? Hani üşüdük içeri geçelim dedi. Dedin.
Hı hı.
evet o dışarıda o misafirler gittikten sonra diyeyim dışarıda üşür gibi oldu. Bu mevsimlerde ama işte gittiğimiz.
Hu'nun içine geçtiniz değil mi? Doğru anladım.
Ne?
Evet, onun içine geçtik.
Heh. Bizim orada o kapalı olan alana hu deriz, hu.
Ha, kapalı olan alanda.
O anlıyor beni.
Ben anlamadım işte o yüzden. Tam o içeri geçti. Peki öncesinde ben şunu karımın başına bir şeyler geldi. Yüzü maskeli birinin saldırdığını söyledi işte. Sen avcısın. Bu işler nasıl olur? Benim işimi ne görür diye senden silah istemiş galiba. Bir anlatır mısın onu?
Yok, benden silah istemedi. Sadece konuştuğumuz olaydan, bu tüfeği görmemden olaydan bir yıl öncesini zannedersem, yani yanlış değilsem, bu dediler ki Yılmaz Hoca'nın başına, hanımın eşinin başına böyle böyle bir olay gelmiş dediler.
Hı.
Ya ben de duyunca üzüldüm yani. Normal Rukiye'yle de merhabam yok yani, üzüldüğüm için ziyarete gittim hocaya bizzat. Ya dedim böyle geçmiş olsun, başına böyle böyle bir olay gelmiş falan dedim.
Evet.
Ya işte şimdi yalana gerek yok. İşte kesin benim oğlandan başkası değildir falan. Benim Mercan Hanım da tanımam. Öteki Murat da hiç tanımam. Yani hiç görmedim de. Yani oralarda da görmedim.
Peki kim başına bir şey getirmiş diyor.
Kesin benim o...
Söyle onu Hakkı Bey. Yani karısının başına kim bir şey getirmiş?
Ya şimdi ben geçmiş olsun dayı böyle böyle bir olay duydum dedi.
Evet.
Evet dedi, benim hanım işte eşeğiyle süte mi suya mı gittiğinde dönüşte yüzü maskeli biri saldırmış böyle böyle dedi.
Hı hı.
Benim oğlandan başkası değil bunu yapan dedi bana.
Murat'tan başkası değil dedi.
Evet, öyle diyor.
Ya isim olarak vermedi yani, oğlandan başkası değil dedi aklımda yani şu anda.
Hı hı. Yani Murat'tan, yani oğlundan şüphelenmiş.
Orada
Oğlum karımın başına bir şey getirdi diye düşünmüş.
işte onu evlatlıktan atacağım da reddedeceğim de falan filan konuşmalar da geçti yani. Rukiye de o esnada az geldi böyle tapırdayarak falan. O da birkaç tane bir şeyler anlattı işte.
Ne anlattı Rukiye o sırada?
Ya Rukiye de aynı böyle yüzü siyah maskeli, o kar maskesi diyorlar ama siyah olur normalde.
Evet.
Öyle iri yapılı biri böyle böyle bana saldırdı maldırdı diyerekten böyle ben Rukiye'ye şöyle böyle olduğunda kesinlikle sormadım da yani ben normalde öyle şeyler, sen motor şeyleri, hareketleri. Bu benim oğlandan bu sefer işte tüfek konusuna falan tüfek konusu açıldı.
Peki. Hı. Bir dakika tüfek konusuna, bir dakika Hakkı, tüfek konusuna geçmeden önce Rukiye de bunu o zaman Murat yaptı dedi mi yoksa o kişiyi sadece tarif mi etti?
Ya bize inden sonra bir bak.
Yani oğlu mu yaptı dedi o konuyu. Bana saldıran kişi oğlu dedi mi Rukiye?
Ya o Rukiye öyle bir şey demedi ama Yılmaz Hoca bizzat o benim oğlandan başkası değildir diye bizzat söyledi yani. Ama hangi oğlu gayrı şey mi ona bilmiyorum. Rukiye öyle işte Yılmaz amcanın oğlum oğlu diye kesinlikle bir şey söylemedi.
Anladım. Tamam, o olay zaten 2010 yılında yaşanıyor. Sen oraya gittiğinde 2011.
11, evet, bir yıl sonra diyor.
11. Bir yıl sonra gidiyorsun. Zaten bir yıl sonra da cinayet işleniyor. Peki silahla ilgili, tüfekle ilgili ne konuştunuz Hakkı?
Ya bize inden sonra bir tüfek lazım. Tüfek şart mart dedi bana.
Evet.
Ha o konuda geçmeden önce sen de işte ben avcıyım avcıyım işte tavşandan mavşandan konu açıldı. Ben de bir yerde bir tüfek buldum dedi. Bana dedi ki 150 liraymış tüfek dedi ama 130 liraya verecek oldu dedi. Sence nasıldır falan dedi bana. Sen anladığın için dedi. Ben dedim öyle 130 liralık 150 liralık silah dedim bir iş yapmaz dedim. Yani öyle ancak uçmuş vururdur falan dedim. Öyle biraz takıldım rahmetliye diyeyim artık.
Öyle aramızda bir konuşma geçti yani.
Sonuçta bir yıl sonra...
Ama rahmetli dedi bizzat bana 150 liraya bir tüfek buldum. Acente dedi yani, acente diyorlar o sıfırlar için genelde zaten.
03.
Aha.
O galiba 2010'lardaydı işte yine dediğiniz o civarlarda. 150 lira dedi ama 130 liraya verecek oldu bana dedi. Sadece bunu söyledi.
Ya köyden birinden mi alıyor tüfeği peki? Kimden alıyor?
Yok acente dediğine göre köyden birinden zannetmem yani.
Acenta dediğinde sıfır tüfek.
Yani sıfır alacakmış tüfeği ama bunu alıyorsa ruhsatla alması lazım.
Evet.
Eğer bir bayiden alacaksa ruhsatla.
Bunu
Bildiğim kadar öyle bir ruhsatı yok.
Yok.
kullanıcı biri kullanıp satmamış da bunu yasal olmayan yollarla el altından satan biri yapmış olabilir.
Tabii ruhsatsız satılmış.
Ama sonuç olarak sen bu silahı niye sattın bizim babamıza diye biz kimseyi suçlamayacağız.
Tabii canım, evet yani.
Evet.
Çıksın desin ki ben Yılmaz Hoca'ya silah sattım desin. Ben tamam sattım desin sadece. Ben varıp sen benim babama niye silah sattın demem. Parasını vermiştir, almıştır.
Hı hı. Peki aldığın silah senin bir sene sonra... Şimdi sana bunu işte o olay gerçekleştikten bir yıl önce sana bir silah soruyor zaten. Sonrasında sen bir yıl sonra gittikten sonra o silahı Yılmaz Hoca'nın başında görüyorsun.
Evet.
Yılmaz Hoca o silahı nereden aldın?
Evet.
O kadar da silah muhabbeti yapmışsınız. Yılmaz Hoca o silahı nereden aldın diye sormadın mı kendisine? Nereden almış acaba?
Ya kesinlikle öyle bir şey sormadım ama o zamanlar ben biliyorum burada bakkallarda olsun satılıyordu.
Ne?
Ondan sonra böyle aracı o zamanlar yasaklar bu kadar, böyle fatura matura işler bu kadar değildi. İstediğin zaman bir avcıdan bile 2010'larda, şu anlarda kesinlikle alamazsın da. O zamanlar alıyorlardı yani.
Şimdi o dönem... Ha söyle.
O zamanlar her yerden alıyorlardı. Burada adam takside tüfek satıyordu o yıllarda yani.
Allah, bunlar normalde yasal değil, yasa dışı yani.
Değil. Normal değil.
Normalde yasak yani.
Evet işte yasa dışı yollarla.
Ruhsatsız satıyor.
Şimdi ama bir şey söyleyeceğim. Ruhsatsız silah yani sonuçta onunla ilgili aradan yıllar geçmiş ve bildiği şeyi anlattığı için de hukuken de değil mi en azından...
Tabii zan altında kalır. En azından 6136 kapsamında mutlaka bir cezası olur bunun.
Aha.
Ama para cezası olur Didem Hanım.
Yani küçük bir ceza. Evet yani.
Yani özgürlüğünü kısıtlayacak bir durum olacağını sanmıyorum.
Evet yani küçük bir para cezası olur.
Yani itiraf etmesinin bir zararı yok.
Dolayısıyla korkmayın yani cezaevine girmezsiniz. Ama bakkal dediğiniz için o dönemde ben işte bakkal olan kişi de Deli Ömer lakaplı biriymiş galiba. Ben ondan aldığı ile ilgili bir bilgi duydum. Doğru mu Hakkı?
Yok onda doğru olduğunu da zannetmiyorum yani. Çünkü o
Bakkaldan alınıyor dedin ya. Bakkaldan alındıysa Deli Ömer lakaplı bir bakkal varmış. Bakkaldan almış olabilir diye bir bilgi var bende.
şimdi rahmetli genelde herhalde Omar'dan falan o zamanlar alışveriş yapıyordu. Buraya berbere falan geliyordu. Omar'dan alışveriş yapıyordu ama o yıllarda şimdi Ömer'in sattığını düşünmüyorum yani.
Hı hı. Hatta otomatik kullanamazsın, tek kırma al demiş. Değil mi? Öyle mi konuştunuz aranızda?
Yok ben mi yani ben mi öyle bir şey demişim mesela?
Evet otomatik, evet otomatik değil de tek kırma alması tavsiye edilmiş. Zaten sonra senin gördüğün silah da tüfekle tek kırma bir tüfek, doğru mu?
Yok. Yok. Ya ben gördüğüm normalde net tek kırmadı yani.
Evet, sonuçta otomatik tüfeği kullanamazsın diye.
Beyefendinin gittiği tarih, yani tüfeği gördüğü tarih bu
Yok.
2011 falan.
aylar o değil. Bence 2012 Didem Hanım. Çünkü 2010'da Murat'ın sözde yani iddia edilen olay oluyor.
2012 mi?
Bir yıl sonra gidiyor.
Doğru.
Bana silah lazım diyor Yılmaz Hoca.
2011. Doğru.
Bir yıl sonra gittiğinde ise ikinci gidişinde, son gidişinde ise silahı gördüğünü söylüyor. Bu da yani 2012'ye öldürüldüğü zamana, yani Mayıs bu aylar dediğine göre Mayıs'tayız biz şu anda.
Zamanı hatırlamıyor da kış zamanları.
Mayıs ayı gibi gittiğinde 2012 yılında görmüş gibi aslında.
Doğru mu Hakkı, öyle mi gördün?
Ya o doğrudur. Ondan önce belki o görmeden önce de aralarda belki bir iki defa da gitmişimdir yani yanına.
Peki Rukiye nasıl davranıyordu? Yani Yılmaz Hoca'ya tavırları, davranışları nasıldı her gittiğinde?
Ya benim şimdi dışarıdan gözlemlediğime dair ya bunlar resmen böyle karı koca gibi hayatım, gülüm, balım, canım. Böyle bir arada bilmem sakatçılık, cartçurt kesinlikle yoktu yani. Ben kendim şahsen Rukiye'nin Yılmaz amcayı da vurduğuna kesinlikle inanmıyorum yani.
Rukiye vurmamıştır diyorsun.
Kesinlikle vurmamıştır. Çünkü Rukiye'nin şöyle baktığın zaman yani sokaktan kime sorsan sor bir yerinde biraz yaşında Yılmaz amca yapmaz. Burada benim karşımda Mehmet Hoca var, Mehmet amca var. Mesela 3. ya da 4. komşu tam bilmiyorum. Burada bizim Rukiye komşumuz da oldu diyeyim artık. Merhabamız olmadı da Mehmet amca burada bizim evin yakınında oturuyor yazları. Rukiye'yi dışarıdan gözlemlediğim kadarıyla Rukiye kesinlikle böyle tüfek kaldırıp da sıkacak bir kapasitede kesinlikle değil yani.
Ama o tüfeği sonra yukarı doğru götürürken görenler var. Kucağında tüfeği göre, hatta olaydan bir ay önce.
Evet o adam da silahın çok yeni olduğunu, güneş vurunca namlusunun da dipçiğinin de pırıl pırıl parladığını söylüyor.
Hı hı, Mustafa.
Artı bak Rukiye dışarıda öyle bir mağdurları oynuyor ki. Bak adam da diyor zannetmiyorum Rukiye'nin vuracağını. Ama ben gözüm ile görmedim ama kalıbımı basarım bu işin içinde Rukiye'nin olduğuna. Babam için içinde, babam olduğu için değil. Bakın ben olayın tam şurasındayım. Babam bir hata yaptı. Evet, hem babamın yaptığı hata bu zihniyetteki erkeklere örnek olsun. Gencecik kadınların peşinde koşmasınlar. Hem de Rukiye öyle bir ceza alsın ki bir canın bedeli bu kadar hafife alınmasın. Bunu istiyorum. Tamam benim babam sütten çıkmış ak kaşık demiyorum abi ben. Ama ikisi de yaptığı hatanın bedelini ödesin ve insanlara da örnek olsun istiyorum. Benim gibi bir kadın daha, bir evlat daha çıkıp bunlarda çırpınmasın istiyorum.
Bravo valla. Kesinlikle helal olsun. Ne kadar güzel konuşuyorsun ya.
Tek derdim bu.
Vallahi.
Bunu bir babamın kanı için istemiyorum. İnsanlık adına istiyorum diye en geldiğim en baştan beri söylüyorum bunu. Bütün toplum adına istiyorum. Adalet için istiyorum.
Ha, canım benim ya. Bu arada Yılmaz Hoca